Değerli dostlar, bu komşucuğumun kapısındaki gülleri, çiçekleri size şöyle küçük bir görüntü alayım. Ben burada yoktum. Bunlar açmış bitmişler ama yine sonlarını alayım size. Sardunya daha güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ay çok tatlı. Bakın bakın nasıl sevimli bunları görüyor musunuz? Şöyle yıldız çiçeklerini de alalım. Hatta şurada bir kedicik var. Onu da çekelim size. Bakın nasıl tatlı. Kadife çiçekleri de açmış böyle. En vefalı çiçekler bunlar. Kışın bile kaybolmuyorlar. İşte yıldız çiçekleri. Komşumun harika çiçekleri var. Çok güzel bakıyor bunlara. Bugün yağmur yağdı bayağı şiddetli. Bunlar düşmüşler aşağıya. Bakar mısınız tadı güzelliğe? Ay ya kırılmış bile, çok üzüldüm. Kırılmışlar, bakar mısınız? Çok tatlılar ya. Şöyle bağlayın da bari bunları. Oy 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 oy. Çok güzel açmışlar. Bakın arkadaşlar, bakın sardunyalarına. Ne kadar güzel bakmış onlara. Burada da var bir karanfil, pardon, kadife çiçeği. Evet, bunlar da açmak üzere. Ezan çiçekleri şimdi bitmiş. Açmaya devam edecekler değil mi?
Etmez.
Yetmez mi? Ha, bu kadar bitti yani bunlar.
O kadar bitti bu.
Anladım. Sardunyalar. Bak buz çiçekleri bunlar. Acem halısı da deniyor. Evet. Şurayı da alalım şöyle. Çok güzel bahçesi var komşucuğumun. Şöyle bahçedekileri de alalım uzaktan. Bahçeye girmiyorum. Şöyle uzaktan alayım onları. Görüyor musunuz? Evet. Salatalıklar, biberler bile yapmış. Oo, burada yaprak güzelleri varmış. Onu da çekmeden geçmeyelim. Bakar mısınız yıldız çiçeğinin güzelliğine? Büyük iri açmış bunlar. Bunlar daha açmamışlar. Bunlar da açacaklar inşallah. Evet, tomurcuklular, çok güzel güller açacaklar. O muhabbet çiçeklerine bakın. Şöyle çekeyim onları.
Yıldız çiçeği çok güzel. Hemen hızlıca geçeyim. Evet, bunlar da açacaklar. Bunlar da acem halısı. Evet, şurada görüyor musunuz telgraf çiçeğini? Nasıl güzelleşmiş maşallah, nazar değmesin. Evet, güller. Buna zambak diyoruz ama öbür adını şu an hatırlayamadım. Neydi öbür adı bunun? Biliyorum biliyorum da şu an aklıma gelmedi. Hadi zambak diyeyim geçeyim. Çok güzel. Şöyle bir gözleriniz bayram etsin. Böyle de güzel rengini hiç görmemiştim. Evet, burada da muhabbetler var. Ayrıca bahçenin güzelliğini de almadan geçmeyelim şöyle. Cennet gibi bir bahçe gördüğünüz üzere. Aa, küpeler varmış şurada. Asıl güzellik şu gölgede kalmış. Görüyor musunuz? Ortancı. Ben bahçeye girmedim. Bahçede çok şeyler var. Şöyle geçelim. Şöyle yakından alalım küpe çiçeklerini. Küpeler, ortancılar. Gördüğünüz üzere telgrafa bakın. Güzelliğe. Hele burada bir güzellik var arkadaşlar. Görseniz bunu, buna bakın, buna nasıl sevimli. Görüyor musunuz? Çok tatlı bu. Harika bunlar. Şurada da var aynı çiçekten. Gelin gözüydü değil mi bunların adı? Gelin gözü.
Öyle.
Öyle olması lazım. Gelin gözü. Evet arkadaşlar. Bunları da es geçmeyelim. Darılır bize bak. Cimcimeleri. Bu da bir sukulent türü ama çok güzel bir sukulent türü bunlar. İşte bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir görüntüyle hoşça kalın diyorum. Düzce'den selamlar olsun hepinize sevgili dostlar. Arkadaşlar, şuradan da size şu görüntüleri de almadan geçmeyeyim. Aynı komşumun bahçesi, bu da ayrı değil tabii ki. Dış taraftan çekiyorum bahçeyi. Oy oy oy, bu nerede varmış burada? Bakar mısınız? Bu da şey, meleklerin borusu da var burada ama daha büyümemiş. Büyüdüğü zaman onu da görüntüleriz. İşte böyle. Bakın küpede güzelliğe.
Evet, buraya da hurma dikmişsin herhalde. Bak vermiş.
Üç tane hurması var.
Ha, hurması var maşallah. Evet, aslan ağızları. Sukulentler. Şöyle. İşte böyle. Üzümü de çekelim bakın. Bakın üzüm daha güzelliğe de bakın. Altı nasıl gölge, bahçeye o kadar güzellik vermiş ki. Ya benim komşum çok becerikli. Çok güzel bakıyor bunlara. İşte böyle arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere inşallah. Düzce'den selam söylüyorum tekrar. Hoşça kalın sevgili dostlar.